Merhaba arkadaşlar, ben Fatma Emre. Bugünkü videomuzda Mayer'in çoklu ortam ilkelerinden yakınlık ilkesini işleyeceğiz. İlk olarak geçtiğimiz haftanın kısa bir özetini yapacak olursak, çoklu ortamı kimi görüşler iletişim sürecine birden fazla ortamın bütünleştirerek sunulması olarak kabul etmişlerdir. Mayer'e göre ise çoklu ortam, sözcüklerin ve görsellerin sunum materyallerinde kullanılması anlamına gelmektedir. Verilecek olan bilgilerin sadece kelimelerden oluşmasından ziyade görsel ve işitsel öğelerle birlikte kullanıldığında daha etkili olduğu bilinmektedir.
Yakınlık ilkesi. Yakınlık ilkesi kendi arasında ikiye ayrılır. Uzamsal yakınlık ilkesi, zamansal yakınlık ilkesi. Uzamsal yakınlık ilkesi. İlgili resim ve sözcüklerin birbirine uzak değil de yakın olduğunda öğrenme daha etkili ve kalıcı olur. İlgili sözcük ve resimler bir sayfa veya ekranda birbirine yakın bilişsel kaynaklarını kullanmak zorunda kalmazlar ve de hem sözcüğü hem de resmi hafızalarında aynı anda beraber olarak saklarlar. Bu tasarımda iki nesneyi aynı durumun parçaları olarak algılamak daha zor. Çünkü yazı ve resim arasındaki mesafe uzun. Bu örnek Mayer'in uzamsal yakınlık ilkesine aykırı bir kullanımdır. Bu tasarımda iki nesneyi aynı durumun parçaları olarak algılamak daha kolay. Çünkü yazı ve resim arasındaki mesafe kısa. Bu örnek Mayer'in uzamsal yakınlık ilkesine uygun doğru bir tasarımdır. Zamansal yakınlık ilkesi. İlgili resim ve sözcükler arka arkaya verilmek yerine ikisi beraber verilirse öğrenme daha etkili ve kalıcı olur. Resim ve sözcükler aynı anda sunulduğu zaman öğrenciler her ikisinin de zihinsel modelini hafızalarında aynı anda tutabilirler ve her ikisi arasında ilişki çok rahat kurabilirler. Ancak resim ve sözcükler aynı anda değil de farklı zamanlarda sunulursa öğrenciler her ikisinin de zihinsel modelini aynı anda tutmakta güçlük çekebilirler ve buna bağlı olarak ikisi arasında bağlantı kurmakta güçlük çekebilirler. Örneğin maddeler hal değişimi sırasında çevreden ısı alır ya da çevreye ısı verirler. Çevreden ısı alarak katı halden sıvı hale geçmeye erime, sıvı halden gaz hale geçmeye ise buharlaşma adı verilir. Çevreye ısı vererek gaz halden sıvı hale geçmeye yoğuşma, sıvı halden katı hale geçmeye ise donma adı verilir.
Gaz haldeki su buharının ani sıcaklık değişiminin etkisiyle çevresine ısı verip sıvı hale geçmeden direkt katı hale geçmesine kırağılaşma, katı haldeki maddenin ise çevreden ısı alıp sıvı hale geçmeden direkt gaz hale geçmesine de süblimleşme denir.
Birbirleriyle ilişkili yazı ve resimler farklı sayfalarda verilmiştir. Dinleyici yazıyı görselden sonra gördüğü için aralarında bağıntı kurmakta zorlanmış ve yazıyı okurken görsel hatırlamaya çalışmıştır. Bu yüzden örnek Mayer'in zamansal yakınlık ilkesine uymamaktadır. Şimdi örneğin doğru kullanımını inceleyelim.
Örneğin maddeler hal değişimi sırasında çevreden ısı alır ya da çevreye ısı verirler. Çevreden ısı alarak katı halden sıvı hale geçmeye erime, sıvı halden gaz hale geçmeye ise buharlaşma adı verilir. Çevreye ısı vererek gaz halden sıvı hale geçmeye yoğuşma, sıvı halden katı hale geçmeye ise donma adı verilir. Gaz haldeki su buharının ani sıcaklık değişiminin etkisiyle çevresine ısı verip sıvı hale geçmeden direkt katı hale geçmesine kırağılaşma, katı haldeki maddenin ise çevreden ısı alıp sıvı hale geçmeden direkt gaz hale geçmesine de süblimleşme denir.
Özetleyecek olursak konumsal yakınlık ilkesinde birbiriyle ilişkili metinlerin ve resimlerin sayfada ya da ekran üzerinde birbirlerine yakın olması durumunda öğrenme daha iyi olur. Bu durumun dışındaki durumlarda ise konunun anlaşılma oranı düşecektir. Zamansal yakınlık ilkesinde ise birbiriyle ilişkili metinlerin ve resimlerin aynı anda sunulduğu ortamlarda öğrenme daha iyi olur. Örneğin bir konu anlatıldıktan beş dakika sonra o konuyla ilgili resim gösterilirse o konunun öğrenilme oranı daha az olur. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.